Merhaba sevgili arkadaşlar. Klimayı kışın kaç derecede kullanmamız gerek? Bu sorunun cevabını veriyorum size arkadaşlar bu videomuzda. Bazı dostlarım klimayı soğukta kaç derecede kullanmamız gerek? Klimayı sıcakta kaç derecede kullanmamız gerek? Buzdolabını kaç derecede kullanmamız gerek? Gibi bazı sorular sordular. Buzdolabı için zaten videomuz vardı. Klima için yoktu arkadaşlar. Klima için de hemen tahtamıza geçerek bir skala çizelim arkadaşlar. Klimalarda, bazı klimalarda 16, 18, 25, 26, 27, 28, 29, 30 ve 35 derecelere kadar çıkabilir arkadaşlar. Skalamız şu şekilde dostlar. Bazı klimalarda 16 dereceyi de gösterebilir. Yani 16 derece, en düşük derece 16 da gösterebilir. En yüksek derece 35 derece de gösterebilir arkadaşlar. Durum bu şekilde. Kışın sizin bulunduğunuz bölge dışarıda ortalama 5 derece diyelim arkadaşlar. 0 ile 5 derece arasında olsun. Şimdi arkadaşlar tüm dünyaca kabul edilmiş bir değerimiz var. Tüm dünyaca kabul edilmiş bir konfor değeri. Bu konfor değeri arkadaşlar şuradaki 21 santigrat derecedir. Yani yazında kışında 21 santigrat derecede klimanızı kullandığınızda hem konfor hem tasarruf sağlarsınız. Fakat şöyle bir durum var. Kışın dışarıda dondunuz. Zaten hava 0 ile 5 derece arasında. Buz gibi bir havadan geldiniz. İçerideki hava arkadaşlar 30 derece ayarlarsanız dostlarım. Biz burayı 0 ile 5 derece demiştik. 5 derece diyelim buraya. Bunu da bundan çıkardığımızda 25 derecelik bir fark var arkadaşlar. Klimanız bu 25 derecelik farkı kapatmak için uzun süre çalışır. Uzun süre çalışır. Fakat yetiştirir mi yetiştiremez mi tam olarak bilmiyorum. O klimanızın sizin randımanına göre, performansına göre değerlendirilebilir. Evinizin yalıtımına ve iş yerinizin yalıtımına göre değerlendirilebilir. Buradaki konfor sıcaklığı 21 derecedir arkadaşlar. Sizin kışın rahat edebileceğiniz dereceleri ben size söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar 5 dereceden 30 dereceye geçiş yaptığınızda otomatik olarak ısındığınız için arkadaşlar, yani yüzünüze bir sıcaklık vuracaktır otomatik olarak. Bu sıcaklık sizi hasta edebilir arkadaşlar. Sıcak geçmesi dediğimiz olayla karşılaşabilirsiniz. Birdenbire çok soğuktan çok sıcağa geçtiğinizde vücudunuz buna uyum sağlayamayabilir. Fakat siz burada arkadaşlar klimanızı dostlarım 30 derecede çalıştıracağınıza, şöyle 30 derecede çalıştıracağınıza şu değerlerde çalıştırırsanız, yani şöyle çekelim, 24, 25, 26 derecelerde çalıştırırsanız arkadaşlar otomatik olarak Hem rahatsız olmayacağınız bir sıcaklık sağlarken klimanın da aşırı çalışmasını engelleyerek daha performanslı çalışmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle klimanız rahat çalışacak, elektrik tüketimi düşecek arkadaşlar. Siz içeriye girdiğinizde konforlu bir sıcaklık elde edeceksiniz. Konforlu sıcaklığı elde ettiniz. Yani 26-24 dereceyi bir deneyin arkadaşlar. Çünkü şuradan baktığımızda 24 derece hani sizin durumunuza daha yakın. En performanslı durum bu şekilde. Yani klimanın yakıt bakımından, çalışması bakımından yukarıya doğru çıktıkça, yani 35 derecelere doğru çıktıkça arkadaşlar performansı düşecektir. Ama buradan yani 21 dereceye kadar, 21 derecede en performanslı bir şekilde klimanız çalışacaktır. 24 dereceyi bir deneyin kışın. Baktınız yani serin geliyor size, yani vücudunuzun, herkesin vücudu farklıdır. Herkes farklı. Yani bazılarının üşüdüğü bir yerde siz sıcaklayabilirsiniz. Başkalarının sıcakladığı yerde siz serin hissedebilirsiniz, soğuk hissedebilirsiniz. 24 dereceyi bir deneyin. Daha sonra 25 dereceyi, sizin işiniz 24 derece görmezse üşüyorsanız 25 dereceyi deneyin. 25 derecede işinizi görmezse 26 derece kesin görecektir arkadaşlar. Ben klimamı kaçta kullanıyorum? Bu aralıkta kullanıyorum arkadaşlar kışın. Yazın ise onun için ayrı bir video çektim. O videoya da bakabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Böylelikle hem performanslı hem de rahatsız olmadan konforlu bir sıcaklık almış olursunuz. Umarım videoyu anlamışsınızdır. Yazdıklarımı, yaptıklarımı anlamışsınızdır arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.